Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. Bu videomda Nissan markalı aracımızın sedefli beyazı var. Onu boyayacağız. Bu boyada altına beyaz atıyoruz. Üstüne sonradan sedef atıyoruz arkadaşlar. 3 katlı boya deniyor buna. Altına düz beyaz boyasını atıyoruz. Ondan sonra sedefini atıyoruz. Ondan sonra ise verniğini atıyoruz. Yani 3 katmandan oluşuyor. Arkadaşlar bu 3 katlı boyanın beyazı var, mavisi var ve kırmızısı var. Beyazlar Nissan, Toyota, işte Peugeot, Citroen, bunlar da var. Aklıma gelmeyen başka Tesla'da var. Kırmızı ise Renault'da var, Peugeot'da var, Citroen'de de olması lazım. Mavi ise şu ana kadar Peugeot'da gördüm ben. Sedefli. Acayip bir renk. Zaten o şuruplu boyadan bahsettim. O çok değişik bir şey zaten. Şimdi bir yüzey temizleme kenarıyla silmemiz gerekiyor. Beyaz boya çünkü. Yama yapacağım, lokal yapacağım bu bölgeyi, üste çıkmayacağım. Burada siyahlık kalırsa mecbur boyamam gerekiyor. Bu sefer renk farkı, ton farkı olabilir. Bazı bölgelere astar atmam gerekiyor. Altı çıktığı için. Baskat tabancamız Iwata LS 400 arkadaşlar.
İlk kat alt katımızı atıyoruz, yani düz boyamızı. İki kat atacağız düz boyamızı. Sedefliyi de iki kat atacağız. O alt kata atacağımız iki düz renk yok mu arkadaşlar? Onu bayağı ıslak atmamız lazım. Çünkü alttaki astarların falan kapanması lazım. Bu tarz boyaları boyarken çok dikkat edin. Kapandı gibi gözüküyor ama kapanmıyor. Bu alt kata attığımız düz boyalar yok mu? Bu astarları o düz boyalarla kapatmamız lazım. Çünkü sedefi istersek 10 kat atalım, gene de bunu kapatamayız. İlk katımız böyle arkadaşlar. İkinci katı da buna yakın atacağız. Arkadaşlar hava tutmamdaki sebep boyamızın hızlı kuruması için. Boyamız kurudu, şimdi ikinci katını atacağım.
İkinci katımız da bitti arkadaşlar. Sedefimizi hazırlamaya gidiyoruz. Arkadaşlar sedefimizi atacağız şimdi iki kat. Bakın burası sedefli. Tam belli olmuyor ama metalik var. Bu da bizim boya uyguladığımız yer. Burası düz renk. Şimdi sedef atacağız ki bizim metaller de ortaya çıksın. Arkadaşlar ben sedef atarken hiç beklemeden ikinci katı da atıyorum. Hızlı kurusun diye. Normalde beklememiz gerekiyor ama beklememe gerek yok. Hani daha önce test ettim. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. İkinci katı dumanlı atıyorum. Oturtmuyorum. Ki bunda da eğer oturtursanız ikinci katı da duman duman olur. Hani bulut bulut olur pardon. Bitti arkadaşlar sedef işlemimiz. 10 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra verniğimi atacağım iki kat. Şimdi sedefi de göstereyim size yakından da. Bakın arkadaşlar metaller nasıl duruyor. Hani beyaz metal gibi düşünün. Arkadaşlar verniğimizi atacağız. Sedefimiz de kurudu. İki kat atacağız verniğimizi.
İlk katımız tamam. 5 dakika sonra ikinci katı atacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar vernik işlemimiz de bitti. Verniğimizin yayılmasını bekliyorum biraz. Yakından da göstereceğim. Nissan'lar genelde biraz portakallı olur. Biraz portakallı dedim. Tam böyle cam gibi olmaz. Portakal biraz yayılır. Ne demek istediğimi yakından gösterince anlayacaksınız. Arkadaşlar göstereyim şimdi. Bakın bu şekilde olur. Böyle hafif portakallı ve verniğimizin yayılması lazım. Aslında portakallı denmez. Portakallı demek daha doğrusu verniğin az atılmasına sebep olur ve mat olur ve böyle ellediğiniz zaman mandalina gibi olur. Bunu ellediğiniz zaman her yer pürüzsüz ama portakal şeklinde arkadaşlar. Hani verdiğimiz düzgün yayıldı. Şöyle de göstereyim. Hani Nissan'lar böyle olmak zorunda. Ben dediğim gibi daha önceki videomda da bahsetmiştim. Her arabaya aynı verniği atmıyorum. Aynı verniği atmıyorum derken aynı şekilde aynı kalınlıkta atmıyorum. Markadan markaya değişiyor. Yan parçaya bakıyorum ya da hani artık ata ata biliyorum hangi parça ne istiyor, nasıl vernik istiyor, ona göre uyguluyorum. Çünkü hani kötü durmasını istemem. Örnek vermek gerekirse bu arka parça hafif portakallı. Ben buraya cam gibi attım. Bu böyle ikisi sırıtacak. Sırıtmasını istemiyorum. Aynı durmasını istiyorum. O yüzden bu şekilde atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi orijinal vernikle kendi verniğimi göstereceğim. Bakın size bahsettiğim buydu. Bak portakallı ve vernik güzel yayılmış. Bu da benim attığım. Hani portakallı ve aynı şekilde yayılma var.
Bakın şu şekilde. Şuradan da göstereyim. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için önemli. Ne tarzda videolar isterseniz yorum kısmından yorum yapabilirsiniz. Hoşça kalın.